TopSolid 7'ye hoş geldiniz. Bu videoda sizlere TopSolid PDM yapısından bahsedeceğim. TopSolid Design kendi içinde lokal PDM ile geldiğini biliyor muydunuz? Herhangi bir ücret ve kurulum gerektirmeden lokal PDM ile tüm dosyalarınıza kolayca ulaşabilir ve kontrol edebilirsiniz. Otomatik parça numaraları oluşturabilir, silinmiş son 100 revizyon ve kayıt edilmiş dosyalara kadar geriye dönük işlemler yapabilirsiniz. Her bir çalışmanızı bilgisayarınıza tek tek kaydetmeye ve klasörlerde kaybolmaya son. TopSolid, sizin adınıza dosyaları hafızasında tutar. Ek olarak kaydetme zahmetinden kurtulursunuz. Modellemeni yap, diğerine geç. 2025 PDM özellikleriyle artık dosya aramak tarih oldu. Hızlı dosya arama ile ihtiyacınız olan dosyaya tek tıkla ulaşabilirsiniz. Proje kartlarını oluşturabilir, müşteri bilgileri, proje konusu ve teslim tarihine kadar gerekli tüm bilgileri kayıt edebilirsiniz. Ve PDM altyapısı sayesinde dosyanızın adı veya yeri değişse de her zaman takip edebilirsiniz. TopSolid, PDM'i tek entegre program.